Herkese selam. Bugün sizlerle beraber They Are Billions oynayacağız. Ee, ben oynadım oyunu. Çok sevdim. Bunu da YouTube diye kaydedeyim. Oh, yanlışlıkla enter'a bastım. Okey. Ee, yüz yirmi gün oyun süresi. yüz elli gün olsun ya oyun süresi. Bunlar ne kilitli? Evet. Çok düşük nüfus. Enfekte nüfusu. Sadece birkaç enfekte. Çok kolay. Çok düşük nüfus iyi. Ben baktım çünkü o kadar da düşük bir nüfus yok. Ee, öyle söyleyeyim. Kolay da oynayalım. Kolay bile zor çünkü bu oyunun. Size başlangıçta dört tane okçu veriyor. E, bir tane de soldier veriyor. Asker veriyor. Silahlı asker. Tabi silahla sıkarsanız enfekteleri çekmiş olursunuz. O yüzden silahla pek sıkmayacağız biz. Heh, oyun böyle bulanık başlıyor. Hı, geldik. Burası bizim base'imiz. E, şu üstünde bir şey doluyor ya. Oradan para geliyor bize. Ay, yüz doksan üç gold veriyormuş. Şimdi ilk önce çadır kuracağız. Şöyle. Aynen, çadırları kuralım önce. Çadır bize insan gücü verir. Yani insan gücüne işçi. İşçi verir bize. yirmi günde bir doluyormuş. Şimdi okçuları harekete geçirdim.
Can you Yes,
E, sol asker burada kalacak bu arada. Asker hiçbir şey yapmayacak.
Roger that.
E, ağaçlar, ağaçların içinden falan geçemezsiniz.
What's up? Any infected around?
Onu söyleyeyim.
Okay.
Buralar gayet iyiymiş. Bakalım bir enfekte var mı şuralarda? Oo, burada bir sürü var.
Roger that.
Evet. Burası neresi?
Are you sure?
Şok Kulesi. Ha, bu bizim işimize yarar Şok Kulesi de.
Roger that.
Şimdi biz buradan bir çıkalım. Arkadan zombi geliyordu gördüğünüz üzere. Ben oyunu oynadım. Çok sıkışık ka-, yani çok sıkıştım bir yerde.
Okay.
O yüzden birazcık ileri yerleşmemiz gerekiyor.
Okay.
Şuraları bir
Whatever you say, as long as you pay me.
güzel. Başka bir şey var mı burada? Yok. Devam et.
Yeah.
Burada ne güzel zombi yokmuş. Buraya kullanabiliriz.
Yes.
Buraya kadar zombi yok. Yani şurayı kapatır.
You order?
E, şurayı kullanırız. Yani aynen. Aynen şurayı kullanabiliriz. Burası çok güzel.
But it's gonna cost you double.
Yani buraya full ev dikeriz.
Okay.
Şöyle. Yani çadır dikeriz daha doğrusu. Şimdi bu ranger nerede duruyordu? Şurada duruyordu. Burada durmaya devam etsin. Başka nereye gidebiliriz? Şuraya bir gidelim.
Şurayı aldık değil mi? Aldık. Buradan pek gidebileceğimizi sanmıyorum.
Roger that.
Zombiler var. Aşağıya bakalım.
Yes.
Aşağıda da zombiler var. Okey.
Yeah.
Yani nereye kadar yapacağız? Şuradan şuraya bir sur çekeriz. Buradan ne yaparız? Buraya bir de buraya çekeriz ama en son yaparız bunu. Şimdi en kolayı burası. Şuraya sur çekeceğiz. Ve bu adamı ben buraya getireceğim.
You are gonna pay me. Is that all? So boring. Okay.
Daha doğrusu şöyle gel, bir petrol at buraya. Devreye gez.
Okay, let's do this.
Şöyle devreye gezdirelim. Yani buradan geleni vuracak. Onu vurmasa mıydık? <laughs> Oraya kadar gezme o zaman devreye. Aynen. <laughs> Tamam. Oraya kadar gezme de devreye.
What?
Sen de gel şöyle devreye at.
A new task.
Sen de gel şöyle devreye at.
Roger that.
Senin devriyen bayağı uzun olacak. Ha.
Gotcha.
Kaça? O buradan böyle devreye atacak. Tamam. Şimdi şöyle gelişeceğiz. Aa, keşke durdursaydık oyunu. Onu unuttuk. Ee, heh, önce odun toplamamız gerekiyor. Odun on bir veriyor şurası. Başka kurabiliyor muyum? Kurabiliyorum. beş veriyor buralar. Yok. beş vermesin de. Şuradan zaten on bir alıyoruz. Biraz genişlememiz lazım. Ee, şöyle genişleyeceğiz. Şöyle. Tamam. Bunlar hani e, ileri bir şey kuracağız ya. Onun için gerekli bunlar. Yoksa kuramıyoruz zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle kalıyoruz. Bunu kurduğumuzda biraz daha ilerisine bir şeyler dikebilme, dikebiliyoruz. Şimdi beş insan gücümüz kaldı. İşçimiz kaldı. Çadırlardan iki iki insan gücü kazanırız. Bunları geliştirmek için e, ahşap atölyesi inşa edeceğiz. Onun için odun ve insan gücüne ihtiyacımız var tabi. Şunlar bir olsun da. Heh.
Building completed.
dokuz geliyor, on geliyor.
This better be good.
Building completed.
Yeah. Gotcha.
Devreyi şuradan şuraya doğru atsın. Bir tane ranger lazım bize. Ya da bir yere kapatmamız lazım. Ben şurayı kapatırız diye düşünüyorum. Kapatırız hatta. Odun lazım bize. Kaç odun geliyor? on bir odun geliyor.
Tabi yemek lazım şimdi bize. Öyle bir sıkıntı oluştu. on dört. En fazla oradan alıyoruz galiba on dört. Aynen. Şurada on dört alalım. Burada on dört alıyoruz. Başka fazla aldığımız var mı diye bakıyorum. Şurayı alamayız zaten. Geç on dört burası iyi. Güzel. İyi ilerliyoruz şimdilik. Ee, şurayı bize katsak çok güzel olacak. Yani şurada bayağı ev olacak çünkü. İnsan gücü gelir oradan. Her yerimiz dağlık, dağlık olması çok iyi. Yani savun, sav-, e, savunmamız gereken yer azalıyor. Daha az yer savunmamız gerekecek o yüzden. Ama ağaç bakımından yok. Yani kötüyüz ağaç bakımından. Şurada ağaçlar var galiba. Şuralarda biraz ağaçlar var. Şuralarda falan. Yani biraz şöyle falan genişleyebiliriz. Onu yaparız. Şimdi building completion dedi. Enerji. Heh. Öncelikle direkt şurayı kapatalım. Tamam. Burayı direkt kapattım. Güzel. Askeri olarak şunu inşa etmemiz gerekiyor. Taş lazım bize. O yüzden maden kuracağız. otuz odun ve insan gücü gerekiyor. İnsan gücünü hemen halledelim. Şöyle altı tane kuralım. Ee, bu da kolonici sayımız. Toplam nüfusumuz. Şu an yirmi altı kişiyiz. Tamam, yok güzel. Burada bir o-, hareketlik varmış. Şurada zombi varmış. Çadırlar tamamlanıyor. Altı çadırı da tamamlandı. Heh, bir de böyle bir şey var. Şu iyi aslında. Ahşap sur ve ahşap kapı verecek. Yani beleş aslında. Hediye verdi bize. E biz bunları kullanalım. Değil mi? Kullanmalıyız. Ama biraz ilerletmeliyiz önce bunları kullanmak için. Şöyle. Şöyle kullanalım. İ-, i-, ileri götürelim biraz da. İyi. Bir de enerji lazım bize. Enerji. Daha doğrusu gıdayı daha halledememişiz bu arada gıdayı. Onu öğrendim. Evet. Biraz daha gıda lazım bize. Şok kulesi. Şok kulesi nasıl kullanacağız ya? Yapıya enerji... Aa, buna enerji ulaşırsak, enerji ulaştırırsak çok iyi. Buna hemen enerji ulaştıralım. Bir tane şok kulemiz olur. Bunun sayesinde hemen bizim ileriye götüreceğim.
Oh, here we go again.
Şurada direkt a-, dalabilirler çünkü. Evet, belli.
My bow is ready.
Direkt dalıyor. Bir okçu dört vuruşta indirebiliyor. Şunu getirirsek şok kulesi açacağız. Şok kulesi de tabii çok güçlü.
Bekle, enerji ulaşacak. Abi zaten buraya enerji ulaştırırsak çok iyi.
Building completed.
Yakında düşman varken bu konutu kullan... Aa, biraz düşmanları temizlemeliyiz şuradan. Çok düşman var.
Is that all?
Evet.
So boring.
Ama zaten biz de şuralara elektrik yapıyorduk. Şurayı yapalım. Şuraya devam edelim. Şurayı yapacağım. Şurası taş bu arada. Taş toplamak için güzel bir yer burası. Şimdi devreyi biraz...
Okay. What?
Ha, şuraya gel. Şurada biri var mı? Okey, sen burayı savun şimdilik. Keşke sıkmasaydın ya. Bildiğin diyoruz ki biz buradayız. Abi arkaya askere savunduralım.
Attention. Building completed.
Okay.
Şuraya iki kişi tutalım.
You are gonna pay me for this, right?
Çabuk gel, çabuk gel.
Right between the eyes. Whatever you say, as long as you pay me.
Okey, çok iyi. Şöyle tutalım burayı. Ha, yavaş yavaş temizleriz. Okey.
Oh, here we go again.
Ben devreye devam et. Şöyle küçük bir devre tutacağım. Güzel. Heh, ahşap sur falan çekebiliriz. Şurayı kapatabiliriz de. Oo, buraya gelmeye başladılar. Şöyle bir şey yapalım. İki tane kuralım buraya. Şey yapmak istiyorum çünkü balista falan açacağız ya. Lazım olur. Oho, yalnız geliyorlar buraya. Asker arkaya tutacak. Şuradan girebilirler.
What do you want now? Okay.
Oy. Bu adamın devresini uzatalım. Yoksa biteriz biz.
Attention. Building completed.
Ee, buraya kapı yapmayacağım bu arada. Aa, direkt şuraya yapalım. Ha, burası çok iyi oldu. Şuraya da yapayım da.
What?
Artık sadece burada durabilir bu adam. Çok iyi. Burayı bize katmamız çok iyi oldu. Artık insan gücü... Ya hareket etme de. <laughs> Şimdi maden lazım bize. Hah, altı veriyor. Çok iyi. Oraya altı versin. Şuraya bir tane maden kuralım. Kurmalıyız. Daha doğrusu. Şöyle. Çadırlarımızı atalım şuralara. Gıda. Evet. Gıda.
on iki alıyorum şuradan. on dört. Çok iyi. on dört. Güzel.
Building completed.
on bir. Tamam. üç tane kuralım şuradan.
Attention. Building completed.
Güzel, maden de yapıldı. Biraz daha taş kasmalıyız. dört taş. beş taş. beş. beş taş. Ne lazım? Odun ve insan gücü. Biraz daha insan gücü. Onun için de gıda lazım. Hayda.
Building completed.
Ha, daha avcı kulübeleri olmamış.
Building completed.
Okey.
Attention. Building
Güzel, kırk iki yemek daha geldi. Bununla da şey yapalım. Çadırları kurmaya başlayalım. Tamam, çok güzel. Yemekleri harcadık biraz ama olsun. Şu ahşap için insan gücü lazımmış. Bunu yapalım bence hemen.
Attention. Building completed.
Kaç tane insan gücü gelecek?
Attention.
Ona göre yaparız.
Completed. Attention. Building completed.
Tamam, yapabiliyoruz. Bir tane daha maden atabiliyoruz şuraya. Ha, bu da dört getirsin. Çok iyi. Tamam. İki yere güvene aldık. Daha doğrusu ilk iki yere aldık. Şu şok yerini temizlememiz gerekiyor. O yüzden asker. Aynen. Bir tane asker yap- yeri yapabiliriz. Ama öncelikle askerden önce odun lazım. Biraz bekledikten sonra odun geliyor. Bu arada yirminci gün bir sürü gelecek bize. Horde da alacak. Hani büyük bir zombi sürüsü de alacak bize. Onun için yani ee, ölebiliriz hemen. Ben iki tane horde tutmuştum diye hatırlıyorum. üç saatte böyle.
Attention. Building completed.
Şuraya kurabiliriz de. Buraya kurmayalım. Şuraya kuralım. Aynen, direkt arkasını kurarım. Kura, kura, ku, kuralım. <laughs> İnsan gücü lazım. İnsan gücü. Çadır kurmaya devam edelim. Yanlış yaptım onu ama neyse. Gıda. Ee, çiftlik hemen, hemen çiftlik araştırırız. Sonra evlerin upgrade'ini araştırırız. Kulübe yaparız artık. Çadır yerine. on bir en iyisi şuradaki. yedi var burada. dokuz var.
Attention. Building completed.
on bir. on iki. Direkt şurada veriyor on ikiyi. Şuralarda da on iki veriyor da oraya kır-, kırılırsak sıkıntı. Oraları bu arada niye kurulamıyoruz? Çünkü böyle hani işte ya şunun yakınına kurulmamıza izin vermiyor. Bir de şu avcıların yanına.
Attention. Building completed.
Zombi geldi. Bizim çocuk vurdu onu. İyi, güzel. Bir an zombi şan-, sandım bizim işçilere.
Attention. Building completed.
E nereye kuracağız bunu ya? dokuz veriyor burada. Ya dokuz versin madem. on veren var mı? Ya da kırmasak mı bunu?
Attention.
Bunu kırma.
Building completed.
Gerek yok. Şimdi ben maden kurmayacağım. Enerji lazım biraz. Enerji santrali atalım bir yere. Daha doğrusu değirmen atalım bir yere. Askeri şey lazım bize. Hmm. Çadıra devam. Yok, çadıra devam değil. Şimdi bir çiftlik yapalım. Yemek lazım çünkü. Çiftlik böyle altmış yemek falan veriyor. Ama yeşil alanları kurmak gerekiyor onda. Burada da pek yeşil alan göremedim. Şuralar yeşillik. O yüzden burayı almalıyız. O yüzden biraz ordu toplayacağız. Şurası bayağı büyükmüş. Büyük bir cephe. Şurayı kapatabilirsem güzel olur. Bence kapatabiliriz ya. Hediyelik şeylerimiz de var. beş tane desek. Bir de kapı buraya atarız. Kapıyı buraya atmaya gerek yok.
Attention. Building completed.
Buraya da zombi geliyor. Oo, silahla şimdi zombileri üzerimize çekeceğiz. Kötü olacak. Aynen, silahla sıktık. Zombiler artık daha fazla geliyor buraya. Sıkıntı. Bizim ordu kurmamız lazım çabuk çabuk. İnsan gücü. Ay ben ne yapıyorum? İnşallah buradan iyi insan gücü gelir. Hala sıkıyor bizimki. Daha fazla zombi üstümüze çekiyoruz.
Technology research finished.
Heh, teknoloji geldi.
Attention. Building completed.
yirmi, otuz, elli, elli iki, elli dört.
Attention. Building completed.
elli dört varsın şurada.
Attention. Building completed.
Ya verimli yer yok mu be? Bir orası vardı altmış veren. elli altı falan biz de buraya atalım. Bak otuz, otuz altı, otuz sekiz, kırk dört, kırk altı, elli, elli altı. Bir tane de buraya atalım.
A new task.
Hehe. He. Biraz cidden buraya doğru geldik de zombiler de burada. Şu kulübeyi araştıralım artık. Onaralım bu arada. Nereye onarıyoruz? Bir yer hasar görmüş. Tamam, güzel. Ee, heh, artık yapabiliriz bunu. Askeri buradan çıkarmayalım. Şuradan çıkaralım aynen. Direkt bunun yanından çıkarırız. Şuraya değirmen dikeriz. De- dikelim hatta. Odun ve insan gücüne ihtiyacımız var.
Building completed.
Bir tane daha dikebiliyorum çadır. Güzel. Daha doğrusu biraz daha dikebiliyorum da üç tane dikebiliyordum. Ama enerji lazım bize. <clears throat> Oradan insan gücü gelecek. Biz de bunu kuracağız. Oo, çalıştı. Çok iyi, çok iyi. Çok güzel, çok güzel. yirmi enerji tüketiyor.
Attention.
Ha, o yüzden bizim enerji bitti. Anladım. Bir şuralara enerji atalım be.
Attention.
Şimdi birazdan bu bitecek.
Research finished.
Kulübeyi yaptık. Kulübe güzel. Oyun kaydetti. Hemen şuradan hangisini araştırabiliriz? Altın lazım bize biraz sanki.
Attention.
Taş atölyesi.
Building completed.
Taş atölyesi iyi. Güzel. Ha, şimdi bir insan gücü, e, iki odun, bir de yüz yirmi altına korucu eğitebiliyoruz. Bir de asker var. İki tane demir gerekiyor tabii onun için. Biz daha demir yok. Bizim daha demirimiz yok. Şu demir bu arada. Bizim yakınımızda demir var mı?
Attention.
Tek o var.
Building completed.
Oo, demir yok. Ama biraz korucu lazım mı? Lazım. İnsan gücü lazım tabii onun içinde. Evet, şunları kulübe upgrade'leyelim.
Biraz da iki tane daha enerji harcıyor ama biraz daha fazla insan gücü geliyor. O iki tane daha insan gücü verecekler onlardan. sekiz insan gücümüz olacak.
Building completed. Attention. Building completed.
My bow and arrows are ready.
Attention. Heh. Geldi.
What?
What?
Great idea! No, I'm just kidding.
Yani ne diyorsun ablacığım? <laughs> Sen şuraya kadar.
You call that a plan?
Sen de gel.
Okay.
Sen de şuradan şuraya kadar.
You
Aynen, şunu şuraya, bunu buraya. Güzel. İki kişiyle koruyoruz burayı. Gayet güzel.
Attention. Technology research finished.
Arkadan geliyorlar. Şimdi bunu devam edebiliriz kulübe yapmaya. Ama yirminci günde horde gel- gelecek. sekiz günümüz var. Bakalım, yiyeceğimiz bayağı var. Çünkü iki tane çiftlik kurduk. Biraz daha orada eğitelim bence. Biraz daha orada eğitilebilir. Güzel. beş kişi daha eğitiyorum. Bu beş kişiyle beraber yukarıyı alacağız. Şok, şokumuz var zaten. Şoku şey yaptık. Yukarıya alacağız. Yukarıya sur çekeceğiz. Orayı kapatacağız. Ee, birkaç tane okçu bırakacağız. İki tane okçu bırakırım. Ee, sonra burayı savunmaya çalışacağız. Daha doğrusu burayı yapıp burayı kapatacağız. Ve böyle kendimizi kapatmış olacağız. Bakayım bu arada videonun süresine. yirmi üç dakika olmuş.
My bow and arrows are ready.
<clears throat> Ee, bu bölümde benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.